Açılış yapamadık. E, yoksa şu anda on beş yirmi taneye ulaşmıştık.
Vakfın başlangıcı, kurulum ne zaman kuruluş?
beş yıl oldu efendim.
Beş yıl.
beş yıl oldu.
Biraz faaliyetlerinden biz içeride hani konuştuk.
Şimdi e, gül yüzlüm, önce insanları birbirine sevdirmektir.
Çok çok faaliyet var dediniz.
Sonra doğayı tamamen yeşillendirip ağaç olmayan yerlere ağaçlandırmak, oraları, oralara o yeşilliği, o doğanın güzelliğini götürmektir. Okuyamayan çocuklarımıza burs veriyoruz zaten. Ve insanlığa hizmet neyse tüm elimizden gelen her şeyi insanlık adına, mahlukat adına her şeyi yapıyoruz. Ve yapmamız da gerekiyor. Bir de bizim, e, ben bu konuda on yedinin üzerinde özüme yakın olan eser çıkarttım. Tabii e, ortak eserlerle fazla ama e, bu eserlerimizin içerisinde tabii efendim e, bir de bunun içerisinde on yedi serilik bir eser hazırlıyorum.
Eser kitap değil mi eser? Hı.
Şu anda dokuzuncusu çıktı. E, bu eserler yüz kişi diyelim biz, yüz kişi bir yola çıkıyorlar. Bu yolda neler yaşıyorlar, neler başlarına gelecek, neler geçecek, hangi e, davalar yaşanacak, hangi olaylardan, hangi geçitlerden geçecekler. Kitap bir roman şeklinde başladı ve tasavvuf felsefe olarak amacına doğru gidiyor. Şu anda onun dokuzuncusunu çıkarttım. Onuncusuna başlayacağız. on yedide tamam olacak efendim.
Peki bunlar vakıf bünyesinde mi çıkıyor yoksa bunlar bireysel?
Hayır efendim. E, kendi özüm.
Anladım dedim. Ee, biraz sonra e, bir reklamımız olacak. Ee, reklamdan öncesinde e, yine bizim e, zakirlerimizi e, sesini, nefesini bir duyacağız tabii ki. E, peki dedem, e, deyişler, semahlar var mı yazdığınız, hani kitaplardan bahsettiniz?
Evet, üç dört tane e, eserim e, Değiş Dua İmam olarak çıkarttım ben.
E, çalar okur musunuz dedem?
Kend,
Yani
çalar okurum ama tabii arkadaşlarımız gibi değil. Tabii başka bir programda kendi bağlamamla gelir, bir iki tane söyleyebilirim.
sürpriz oldu aslında. Bir
Ama ben bir tane e, şiir okuyabilirim.
onu onu biraz daha ilerleyen vakitte, onu hemen hemen harcamayalım şiirimizi, hemen harcamayalım.
Öyle mi?